Emniyet kemerimi çılgın gibi titretiyor, frenler yapıyor, flaşörleri yaktı ve herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Arkamda çok merak ettiğiniz, çok sorduğunuz yeni Skoda Superb var. Bu araç geçtiğimiz senenin sonunda ilk tanıtıldığında Çekya'nın başkenti Prag'da statik olarak aracı incelemiş, sizlerle de paylaşmıştım. Ama bugün bu araç artık Türkiye yollarına çıktı. Türkiye'de sunulan motoruyla, donanım paketiyle arkamda duruyor. O yüzden lafı uzatmıyoruz ve yeni Skoda Superb incelemesine hep birlikte başlıyoruz. Skoda Superb'i anlatmaya da tabii her zamanki gibi tasarımından başlayacağız. Şimdi bu araç yerini aldığı modele kıyasla aslında çok değişmemiş gibi gözüküyor ama detaylara indiğimiz zaman birçok farklılığın olduğunu görebiliyoruz. Bunların en başında buradaki yeni iki boyutlu logoyu görebiliyorsunuz. Onun altına geldiğimiz zaman artık daha dikey formlu bir panjur karşımıza çıkıyor ve baktığınız zaman bu parçalar sanki birbirini bu şekilde ısırıyormuş gibi gözüküyorlar. Bence gayet havalı ve şık gözüküyor. Artık sis lambaları yok Superb'in tamponunun alt tarafında. Böyle buradan yukarıya doğru çıkan bir çıta kullanılmış. Bu da otomobilin aslına bakarsanız biraz daha geniş görünmesine katkı sağlıyor. Farların tasarımında bir değişiklik var ama sadece tasarımsal değil, teknoloji anlamında da büyük farklılıklar var. Şimdi bu araçta kullanılan bu L E D matrix farlar bir öncekine kıyasla çok daha fazla L E D barındırıyor. Yani bir önceki nesilde far başına on altı L E D kullanılırken burada otuz altı tane kullanılıyor ve özellikle gece karanlıkta sürdüğünüz zaman çok daha fazla noktayı kapatıp öndeki trafiği rahatsız etmeden size çok iyi bir görüntü sunuyor. Bunu rakamsal olarak söylemek de gerekirse kısa hüzmeler yandığı zaman dokuz yüz lümenlik bir ışık sunuyormuş. Bu da aslına bakarsanız hani evde kullandığımız o sinema projeksiyonlarının sunduğu ışığa denk geliyor. Ayrıca uzunları yaktığınız zaman da metrekareye düşen ışık bir stadyumda metrekareye düşen ışıkla birmiş. Bu bilgileri Skoda yetkililerinden aldım ama yani aracı kendi kullandığım süre boyunca farlarının ve aydınlatmasının çok tatmin edici olduğunu söyleyebilirim. Benim bu kullanmış olduğum Skoda Superb'in üstünde on dokuz inçlik jantlar kullanılıyor. Çünkü bu araç prestij donanım seviyesine sahip. Araç ülkemizde Elite, Premium, Prestige ve Laurent Clement Kristal diye şu anda dört farklı donanım paketiyle sunuluyor. Ama yıl sonuna doğru bu araçta benzer donanıma sahip ama daha sportif detayların, nüansların eklendiği Sportline versiyonu da seriye eklenecekmiş. Bu bilgiyi sizlere vermiş olayım. Bu yine baktığımız zaman o Laurent Clement Kristal'in bir altındaki en zengin donanıma sahip olan versiyon. Ayrıca araç ülkemizde yedi farklı renk seçeneğiyle sunuluyor. Bu benim yanımdaki Ice Tea sarı diye geçiyor. Hani fotoğraflarda, gün ışığında, gölgede farklı gözüküyor. Ben açıkçası aracın rengini beğendim. Bana aracın renginin çok güzel olduğu ile ilgili mesajlar da geldi ama beğenmeyenler de olmuş. Tabii ki renkler, zevkler tartışılmaz. Bunun haricinde kırmızı, mavi, siyah, iki farklı gri, yani bir açık gri, bir koyu gri ve bir de beyaz renkli olarak yeni Skoda Superb'i satın alabiliyor olacaksınız. Boyutlarına baktığımız zaman burada da biraz büyüme söz konusu. Yani ufak tefek milimetrik büyümeler var ama en büyük fark dört nokta üç santimlik uzama neticesinde artık Skoda Superb sınıfındaki en uzun boylu araç olarak karşımıza çıkıyor. Zaten şu anda da baktığınız zaman gerçekten ne kadar büyük olduğunu, ne kadar geniş bir dingil mesafesine sahip olduğunu görüyorsunuz. İşte bunun neticesinde çok geniş bir yaşam alanı sunuyor. Ona geleceğiz ama önce aracın arkasına bakalım. Stoplar yine L E D teknolojili ve kayar sinyaller var. Bakın bu şekilde bir grafik oyunu da yapıyor. Bagaj kapağını ister anahtar üstünden, isterseniz bu şekilde ayağınızı tamponun altından geçirerek açabiliyorsunuz ve bu otomobilin alameti farikalarından biri olan o devasa bagaj bizi karşılıyor. Bir eskisinde beş yüz doksan beş litrelik yine muazzam bir yükleme alanı sunulurken bunda altı yüz kırk beş litrelik, yani tam elli litrelik bir büyüme sağlanan bagaj burada karşımıza çıkıyor. Şimdi size Skoda'nın bu sunmuş olduğu akılcı çözümlerden bazılarını göstereceğim. Öncelikle gördüğünüz gibi çok rahat yükleme yapabiliyorsunuz. Eşyaları sabitlemek istediğinizde bakın bu şekilde burada saklayabildiğiniz ama gerek olduğunda buralara koyabileceğiniz iki tane böyle cırt cırtlı köşe haline gelebilen aparat sunuluyor. Ayrıca burada yine üç kiloluk yük koyabileceğiniz, torbaları, eşyaları koyabileceğiniz kayar formda bir yer sunuluyor. Bunda yine ikişer kilo taşıyabilecek kancalar var. Yine buraya alışveriş torbalarınızı koyabilirsiniz. Arka koltukları şu kolu çekerek bu şekilde yatırabiliyorsunuz. Yine burada eşyaları asabileceğiniz kanca hem bu tarafta hem bu tarafta var. Burada on iki voltluk bir çakmak soketimiz var. Burayı açtığımız zaman yine işte şu anda bagaj filesini görebiliyorsunuz. Buralara da yine dağınıklık olmaması adına koyabileceğiniz eşyalarınız olur. Şurada hemen size bagaj zemininin altını göstereyim. Küçük boy bir tane yedek lastik burada karşımıza çıkıyor. Ayrıca Laurent Clement'te standart olarak sunulan ama bu test arabasına da eklemiş oldukları, bakın şuradaki butona dokunuyorsunuz ve çeki demiri buradan çıkıyor. Bu da yedi yüz elli kiloluk bir çekme kapasitesine sahip. Yani teknik verilerde bu şekilde belirtiliyor ama bana sorarsanız yani iki litrelik dört çeker versiyonlar biraz daha fazla yük çekebilir diye düşünüyorum. dört yüz Newton metrelik torkları neticesinde, çünkü bu da bayağı sağlam gözüküyor. Kapatmak istediğinizde de tekrar buradan bunu boşa alıyorsunuz ve bu şekilde yerine yerleştiriyorsunuz. Yani bir karavan çekecek olmasanız da ne bileyim hafta sonu bir yere giderken motosikletinizi veya işte arkada küçük bir yükünüzü bu şekilde çekebiliyor olmak bence gayet güzel. Bagajımızı bu şekilde elektrikli olarak kapatıyoruz ve arka koltuklara geçiyoruz. Şimdi Skoda Superb'in dingil mesafesi tam iki bin sekiz yüz otuz yedi milimetre. O yüzden standart bir konumda, yani biliyorsunuz boyum bir yetmiş sekiz. Ben sürücü koltuğunda oturduğum zaman kendi arkamda böyle bir yaşam alanı ortaya çıkıyor ki araç şu an çalışmadığı için bu koltuk öne gitmedi. Normalde kolay iniş biniş için biraz geriye gelmiş vaziyette ama ben size yine de diz mesafesini göstereyim. Bir karıştan fazla bir diz mesafesi var. Önünüzde benim boyumda bir sürücü oturduğu takdirde. Yan tarafta neler sunulduğuna birazdan geleceğiz. Şimdi konfor elemanlarına bakacak olursak burada bir tane perdemiz var. Bu zaten bildiğimiz bu tip araçlarda alışık olduğumuz bir şey. Ama bu araçta bakın arkada da bir tane perde var ve bunu da bu şekilde takıp güneşinizi yine kesebiliyorsunuz. Gayet güzel. Burada bir tane eşya koyabileceğiniz cep. Burada cep telefonu koyabileceğiniz bir alan. Burada üçüncü bölge iklimlendirme, koltuk ısıtmalar, iki tane Type-C çıkışı bulunuyor. Tabii ki burada bir tane kol dayamamız var. İndiriyorsunuz. Bu şekilde açabiliyorsunuz. İki tane bardaklığımız. Burada bir tablet tutucumuz. İsterseniz tablet tutucunun açısını biraz daha aşağı alabiliyorsunuz. Gayet rahat bir şekilde bunları takip edebiliyorsunuz. Buradan bagaj erişimi var. Yani ihtiyaç halinde burayı açabilirsiniz veya uzun yüklerinizi yine buradan yükleyebilirsiniz öne doğru. Şaft tüneli var. Yani şöyle bir şaft tünelimiz var. Ama ona rağmen ortada oturmak isterseniz yine de ayaklarınızı onun yanına rahatlıkla koyabiliyorsunuz ve baş mesafeniz de gayet güzel. Ortada oturduğumda bile bu kadar bir alan var. Şurayı atlamış olmayalım. Size tekrar burada oturduğumdaki beş parmaklık alanı göstereyim. Şimdi geliyoruz bu otomobilin alameti farikalarından bir diğeri olan sağ arka koltuğa geldik. Bu sizin şoförlük kullanımda karşılaşacağınız yaşam alanı. Yani önünüzde biri oturmuyorsa siz sağ arkada bu şekilde oturup bacak bacak üstüne atıp şuradan kol dayamanızı indirip tabletinizi buraya koyup bu şekilde seyahat edebiliyorsunuz. Buna ek olarak bir de eğer uyku paketiyle bu arabayı alırsanız şu görmüş olduğunuz kafa başlıklarının kenarları bu şekilde öne geliyor ve Hani hem uçakta hem otomobilde uyumak istediğimizde kafamızı bir yere dayama ihtiyacı duyuyoruz ya, işte ona çok çok iyi cevap verdiğini belirtmem lazım. Daha önce hiçbir otomobilde bununla karşılaşmamıştım. Yani biliyorsunuz biraz böyle öne gelen kafa başlıkları oluyor ama ona da ağırlık verdiğiniz zaman onlar açılabiliyor. Bunda öyle bir durumda kesinlikle söz konusu değil. Ayrıca burada bir tane tablet tutucu var. Ön koltuğun arkasına bu aparatı yerleştirebiliyorsunuz ve buraya da tabletinizi koyuyorsunuz. Yine seyahat esnasında oradan bir şeyler izleme şansına sahipsiniz. Yine akılcı çözümlerden bir tanesi istediğiniz kapıya takabildiğiniz, bakın burada bir tane çöp kutusu var. Yani bunu her zaman söylüyorum. Hatta Demir bana yine baba videolarda mutlaka söyle takipçilerine diyor. Daha önce bir videoda buna değinmiştim. Yani dışarıya çöp atmamak konusunda. Zaten buradaki ceplere koyabiliriz ama Skoda'nın bu sunmuş olduğu akılcı çözümlerden bir diğeri olan çöp kutusunu da ben çok fonksiyonel, çevreye saygılı ve başarılı buluyorum. Uyku paketi aldığınız zaman bir de şöyle bir çantanın içinde bu şekilde polar battaniye geliyor. Bu sıcak yaz gününde buna ihtiyacımız yok ama kışın kesinlikle faydalı olur. Gelelim Skoda Superb'in motorlarına. Şimdi önce motorumuzu buradan bir açalım. Amortisörlü olarak kaputumuz kalkıyor ve her versiyonda olan, yani her donanım paketinde sunulan bir beş T S I motor karşımıza çıkıyor. Mild hibrit, yani yarı hibrit diye adlandırılan bir teknolojiyle birlikte geliyor. yüz elli beygir güç, iki yüz elli Newton metre tork üretiyor. yedi ileri D S G çift kavramalı otomatik şanzımanla birlikte sunuluyor ve önden çekişli. Ama Laurent Clement Kristal versiyonunda siz iki litre dizel dört çeker veya iki litre benzinli dört çeker versiyonları da alabiliyorsunuz. Benzinli versiyon iki yüz altmış beş beygir, dizel versiyonsa yüz doksan üç beygirlik güç sunuyor. Her ikisinin de torku dört yüz Newton metre. Yani daha fazla güce ihtiyacınız varsa o modellere gidebilirsiniz. Ama bu motorun da hem performans anlamında hem de tutumluluk anlamında çok iyi şeyler sunduğunu söylemem lazım. Özellikle tutumluluk konusunda bunu direksiyon başında sürüşe geçtiğimizde sizlere daha detaylı anlatacağım. Buraya baktığımız zaman kaputun bir tane yalıtım keçesi var. Buraya bir kapak koymamışlar ama yine akılcı çözümler burada karşımıza çıkıyor. Bakın, silecek suyunu doldurmak istediğiniz zaman suyu etrafa sıçratmadan bu şekilde suyunuzu doldurabiliyorsunuz. Sonra da kapatıp yolunuza devam ediyorsunuz. Akılcı çözümlerden konu açılmışken depo kapağındaki buz kazıyıcıyı unutmamak lazım. Bir de tabii en önemlilerden bir tanesi burada sürücü koltuğundaki şemsiye. Yeni Superb'de de diğer Skoda modellerinde olduğu gibi yine standart olarak sunuluyor. Şimdi kokpite geçtik. Bir motorumuzu çalıştıralım.
Koltuk kolay iniş biniş için benim eski hafızadaki pozisyonuma geri geldi. Şimdi burada bizi neler bekliyor? Bir önceki nesliyle tamamen farklı bir yapıda. Önünüzde on inçlik bir dijital gösterge tablosu, burada da on üç buçuk inçlik dokunmatik bir multimedya ekranı sunuluyor. Daha önceki statik sunumumda burayı çok fazla kurcalama fırsatım olmamıştı ama test süreci boyunca bu aracı bayağı kurcaladım. Buradaki menülere girdim. Her şeyin nasıl kullanılabildiğini gördüm. Mesela buradan koltuğun masaj şeylerini seçebiliyorsunuz sekiz farklı şekilde. Çünkü bu araçta Ergo Seat diye adlandırılan A G R onaylı koltuklar sunuluyor. Ayrıca hem sürücü hem yolcu koltuğunda üç adet hafıza fonksiyonu var. Buradan start stop sistemini devreden çıkartabiliyorsunuz. Sürüş modlarını buradan seçebiliyorsunuz veya işte kısa yol olarak atadığınız buradaki Smart Dials diye geçen akıllı düğmelerle de bu seçimleri yapabiliyorsunuz. Güvenlik donanımlarına da yine buradan tek dokunuşla erişme imkanına sahipsiniz. Telefonunuzu kablosuz olarak Apple CarPlay'e, Android Auto'ya bağlayabiliyorsunuz. Klima yine buradaki akıllı tuşların haricinde ana ekrandan kumanda edilebiliyor. İşte ayakları ısıtma, elleri ısıtma gibi burada ekstra akıllı özellikler de sunuluyor. Yani genel olarak kolay kullanılan ve güzel görünen bir yapısı olduğunu söylemem lazım. Tasarımsal olarak buraya baktığımız zaman farklı dekoratif aracın önündeki panjura benzer bir detay kullanılmış. Burada ambiyans aydınlatması var. Onları seçebiliyorsunuz. Kullanılan malzemelerin kalitesi hakikaten çok başarılı. Bu akıllı tuşları size göstereyim. Bakın şu anda klima modundayız. Buna bir kere bastığımız zaman ses açabiliyoruz. Ve müzik hakikaten çok iyi çalıyor çünkü Canton müzik sistemi var bunda. Bildiğim kadarıyla Laurin Klement Kristal'de standart geliyor ama bu araca birkaç bir şeyi ekstra koymuşlar. Onun haricinde demin söylediğim işte sürüş modlarını da yine buradan seçebiliyorsunuz. Buraya başka şeyler de atayabiliyorsunuz menü üstünden. Ben mesela arabaya ilk bindiğimde şunda bir zorluk çekmiştim. Böyle ikisini senkron yapmak istediğiniz zaman bakın hold to sync diyor. Buna bu şekilde basılı tuttuğunuz zaman sağ ve sol bölgeyi bu şekilde senkronize edebiliyorsunuz. Direksiyon iki kollu. Arkasında kulakçıklar var vites değişimlerini yapabildiğiniz. Üzerindeki düğmelerle menüler arasında geçişler yapabiliyorsunuz. Biraz alışkanlık gerektiriyor. Yine ilk arabaya bindiğimde biraz farklı geldi bana. Bunu belirtmem lazım ama direksiyonun tasarımı, ele oturuşu gayet güzel. Gözümüzde alışmış durumda. Adaptif hız sabitleyicinin kolu yine burada direksiyon kolonunda ama işte en büyük yeniliklerden bir tanesi burada direksiyon kolonuna yerleştirilmiş olan vites seçici. Artık burada bir vites kolu yok çünkü mekanik bir bağlantıya ihtiyaç yok. Shift by wire diye adlandırılan, yani Kablo sistemiyle işte o seçimleri yapabildiğiniz sistem olduğu için artık vites değişimlerini burada bu kol üzerinden yapabiliyorsunuz. Bence gayet güzel, kullanışlı. Onun neticesinde tabii burada çok güzel bir yer kazanılmış durumda eşyalarınız için. Burada sürgülü açabildiğiniz iki tane kapak var. İki bardaklık, ön tarafta bir kablosuz şarj alanı, iki tane de Type-C çıkışı bulunuyor. Bence tasarımsal olarak güzel gözüküyor. Burada arabanızın anahtarını koyabileceğiniz yine küçük bir alan var. Güzel bir anahtar. Burada park frenimiz var ve yine benim hoşuma giden detaylardan bir tanesi bu şekilde çift açılan, çok premium hissettiren bir kol dayama. Onun içinde yine akılcı çözümlerden bir tanesi, bunu da koymuşlar. Ekran büyük olduğu için işte bu dokunmatik ekranı silmek için böyle buraya bir tane silgi koymuşlar. Hoşuma gitti. İçeride on iki voltluk bir tane çakmak soketi var. Ayrıca kapı cepleri gayet geniş, büyük su şişelerini bile koyabiliyorsunuz. Yola çıkmadan artık değinmek istediğim son bir şey yakıt tüketim değerleriyle ilgili. Çünkü aracın bu yarı hibrit motoru neticesinde tutumlu bir yapısının olduğunu söylemiştim. Şimdi biz neler yapmışız onu size göstermek istiyorum. Bu araç bana yakıt alınarak teslim edilmişti ve yedi yüz kırk beş kilometre yaptık ve sekiz nokta bir litrelik tüketim ortalaması gösteriliyor. Bence gayet iyi. Hala da doksan beş kilometre gidebileceğimizi gösteriyor. Başlangıçtan itibaren dediği mesela bugün sabahtan beri yetmiş sekiz kilometre yol yaptık. Araba üç saat çalıştı. altı nokta yedi litrelik bir tüketim ortalaması gösteriliyor. Bu da daha önce sıfırlanmış. Ben bunu sıfırlamadım. Bu da sekiz buçuk olarak gözüküyor. Yani aslına bakarsanız siz burada gördüğünüz gibi altı buçuk sekiz litre arasındaki tüketim değerleriyle gezebilirsiniz. Ben hiç dikkat etmeden, yani bu işte yedi yüz elli kilometre boyunca hiç dikkat etmeden bu değerlerle gezdim ve bence yine tatmin edici. Araç ilk geldiğinde bin elli bin yüz kilometre falan diyordu. Yani sonuçta benzinli bir motoru olan bir otomobile göre bence bu değerler gayet iyi. Çünkü altmış altı litrelik bir yakıt tankı var bu arabanın. Ama işte o kırk sekiz voltluk hibrit sistemi neticesinde özellikle size ilk kalkışlarda, trafik esnasında veya araç yolda hareket halindeyken motoru kapatan, şanzımanı boşa alan yapısı neticesinde bence çok ekonomik bir motor. Bunların nasıl çalıştığını zaten birazdan yola çıktığımızda da size buradan gösteririm. Burayla ilgili anlatacak daha fazla bir şey yok. Merak ettiğiniz en önemli konulardan bir tanesi olan cam tavan konusuna değinmem gerekiyor yola çıkmadan evvel. Herkes soruyor, herkes merak ediyor cam tavan yok mu, olmayacak mı diye. Şu an itibariyle ne yazık ki sedan Skoda Superb'lerde cam tavan opsiyonu sunulmuyor. Bunun nedenlerini Skoda yetkililerine sordum. Emisyonları düşürmek için yapılan çalışmalar neticesinde hem ağırlıktan hem sürtünmeden ötürü Cam tavandan şu anda feragat edilmiş durumda. Çünkü aslına bakarsanız çok büyük bir fark var. Yani sıfır yirmi sekiz olan sürtünme katsayısı sıfır yirmi üçe indirilmiş bunun neticesinde. Bu da işte aslına bakarsanız firmaların bu emisyon normlarını tutturabilmeleri için çok büyük önem taşıyor. Ama şunu da belirtmem lazım ki aldığım geri bildirim neticesinde hani Skoda mühendisleri, yetkilileri, pazarlamacıları bu konunun farkındalar ve bu şekilde talepler olduğunu dikkate alıyorlar. Önümüzdeki süreçte emisyon normlarını belki başka şekillerde düşürüp bu araca cam tavan koyma ihtimalleri varmış. Bu da en çok merak edilen konulardan bir tanesiydi. Buna yanıt vermiş olayım. Emniyet kemerimi takayım ve bakın araç sürüşe hazır diyor. Mesela çok fazla bu şekilde rölantide beklediğiniz zaman sana motoru kapatman için işte o tutumluluğu, o ekonomik hali sunabilmek için bu şekilde uyarılarda da bulunuyor. Vitesimizi buradan seçiyoruz. Park frenimizi indiriyoruz ve yola çıkıyoruz. Yola çıktığınız zaman Superb'i rahat bir şekilde kullanıyorsunuz. Bunu en baştan söylemem lazım. Yani bu beş metreye yaklaşan boyuna rağmen boyutlarına çok rahat alışıyorsunuz. Görüş açılarınız gayet iyi her tarafta ve otomobilde yolda akan bir yapıda ilerliyor. Akan demişken bakın zaten şu anda bile ayağımı gazdan çektiğim andan itibaren bile benzinli motor kapalı ve serbest sürüş ibaresiyle birlikte ilerliyoruz. Şu anda gaza hafif bir dokunduğum zaman motoru tekrar uyandırdı ve ilerlemeye başladık. Ama yine işte ayağımı gazdan çektiğim andan itibaren yine motor kapatıldı ve bu şekilde ilerleyebiliyorsunuz. Bu bir alışkanlık gerektirmiyor aslında, bunu takip etmenize de gerek yok ama eğer ekonomik kullanmak isterseniz bunu takip ederek demin o dediğim altı litrelik tüketim değerlerine falan çok rahat erişebilirsiniz. kırk sekiz voltluk bu sistem size ekstra on altı beygirlik bir güç sağlıyor. Dur kalklarda özellikle o ilk çalışma esnasında, ilk hareket esnasında destek verdiği için otomobilin çok daha rahat kalkmasını sağlıyor ve bu da en nihayetinde tüketime pozitif anlamda yansıyor. Bu motorda ayrıca daha önceden de bu tanıdığımız, hani Volkswagen grubundaki motorlardan tanıdığımız o aktif silindir kapama teknolojisi de sunuluyor. Yani dört silindirli motor gerek duyduğunda iki silindiri kapatarak iki silindir modunda da ilerleyebiliyor. Onu da yine eğer devir saatinin içinde bu ekran seçili ise orada iki silindir modunda gittiğinizi de görebiliyorsunuz. Bakın mesela şu anda rölantide gidiyoruz. Yani burada motor kapalı değil ama motorla şanzıman birbirinden ayrılmış şekilde bize bir serbest sürüş, bir yelken gibi akma fonksiyonunu sunabiliyor. Bakın mesela şu anda da iki silindir modu, yani diğer iki silindir kapalı. Hatta bakın gaza basıyorum, bu şekilde bizi ilerletebiliyor bile, yani iki silindirle bile gidebiliyoruz ama gaza biraz daha fazla basarsak Ki vallahi bu süratlerde bile gidebiliyor olması bence gayet güzel. Ama tabii pedalın basıncını arttırırsak yine dört silindirli olarak ilerleyebilecek şu an olduğu gibi. Süspansiyonların çalışma yapısı biraz sesli ama darbeler iyi bir şekilde emiliyor ve konfordan ödün vermiyor. Yani siz içeride konforlu bir sürüş yapabiliyorsunuz. Sadece işte müzik kapalıysa veya otomobili biraz dinlerseniz o çalışma sesini duyabiliyorsunuz. Ama önemli olan sizin içerideki konforunuzsa bence orada bir problem yok. Şu anda mesela bir kasisten geçiyoruz. Bakın saatte otuz kilometre süratle gayet rahat bir şekilde geçtik yani. Herhangi bir problem yok. Şehir içindeki işte o bozuk zeminlerde belki camınız açıksa falan biraz ses duyma ihtimali olabilir. Süspansiyonun genel olarak sertliğinde tabii on dokuz inçlik jantların da ben payı olduğunu düşünüyorum. Çünkü üzerinde iki yüz otuz beş kırk on dokuz ebatında lastikler var. kırk profilli lastiklerin olması tabii otomobile biraz daha sertlik katıyor. Ama Laurin Klement Kristal alırsanız o araçta D C C Pro diye adlandırılan yani adaptif şasi standart olarak geliyor. Tabii öyle olduğu zaman süspansiyon ayarlarını siz değiştirebiliyorsunuz ve konforu biraz daha yükseltme imkanına sahip oluyorsunuz. Onda çift valfli bir sistem kullanılıyormuş ve hani konfor ayarlarını daha fazla yükseltme imkanınız var. O zaman hani hakikaten konfor seviyesi kesinlikle çok daha üstte olacaktır diye düşünüyorum. Bu arada dışarıda hava şu anda otuz bir derece. Ben size şunu söylememiştim. Koltuklarda havalandırma fonksiyonu da sunuluyor ve gerçekten güzel. Ben hani hele de bir deri koltuklu otomobil kullanıyorsam sırtı çok terleyen bir kişiyim. O yüzden bunu sürekli kullanıyorum. Demin açmayı unutmuşum. Şimdi havalandırmayı açtım. Sırtımı biraz daha rahatlatıyorum. Masaj özelliği de gayet güzel. Yani özellikle uzun yol gidiyorsanız belirli bir noktadan sonra hani bacaklarınız, sırtınız biraz rahatsız olmaya başlıyor. O yüzden buradaki sekiz moddan bir tanesini seçip masaj yaptırabiliyorsunuz. Yalıtımı bence gayet başarılı. Yani dediğim gibi özellikle bu tip süratlerde kabin hiç ses almıyor ama yüksek süratlere çıktığınız zaman, yani limitlerin üstünde yüksek süratlere çıktığınız zaman tabii biraz rüzgar sesi alıyor. Güvenlik donanımları konusunda bayağı iddialı. Yani yarı otonom sürüş sunuyor size. Şerit takip asistanı Plus sunuyor. Arka çapraz trafik uyarı sistemi falan. Yani hakikaten güvenlik donanımları konusunda da iyi şeyler vaat ediyor yeni Skoda Superb. Performansı, yani ben bu motorun yeterli performans sunduğunu düşünüyorum. Verileriyle doğru orantılı şeyler sunabiliyor size. Dışarıdayken de söylediğim gibi yani daha performanslı bir versiyon istiyorsanız tabii ki iki litre dört çeker dizel ve benzinli seçenekler var. Ama tabii onlar bir üst vergi dilimine girdiği için fiyatlar bir anda çok yukarılara zıplıyor. O yüzden ne kadar mantıklı olduğu o anlamda biraz düşündürücü. Şimdi bir sıfır yüz yapalım. Bakalım kaç saniyede sıfırdan yüze çıkabileceğiz. Şanzımanı spor moda aldım. Buradan spor modu da tekrar seçiyorum ve kalkıyoruz.
seksen, doksan, yüz. Bence gayet güzel hızlanıyor. Yani hacmine baktığımız zaman motorun bir nokta beş litrelik dört silindire göre bence gayet güzel. Otomobilin boyutlarını da tabii dikkate almak lazım. Son olarak da fiyatlardan bahsedeyim. Şu anda bu araç lansman dönemi kapsamında bir milyon dokuz yüz elli bin T L ile iki milyon yedi yüz elli bin T L arasında değişen fiyatlarla satılıyor. Elite, Premium, Prestige ve Laurin Klement Kristal diye. Benim bu kullanmış olduğum Prestige donanımlı versiyon iki milyon dört yüz elli bin T L'lik bir fiyat etiketine sahip ama birkaç tane ekstrası olduğuna değinmiştim. Bunlardan bir tanesi de Head-Up Display. Bunları eklediğiniz zaman tabii fiyatı biraz daha yukarılara çıkıyor olacaktır. Ama bundan üç yüz bin T L yukarıya Laurin Klement Kristal alabiliyorsunuz. Daha zengin donanıma sahip ve tabii ki D C C Pro gibi adaptif süspansiyon sistemi de sunuluyor. Hani tüm donanımlar bu bir beş yarı hibrit motorla birlikte alınabiliyor ama işte iki litrelik dizel ve iki litrelik benzinli motorlar sadece Laurin Klement Kristal donanım seviyesinde alınabiliyor. Onların fiyatları yüzde yüz ellilik Ö T V dilimine girdiği için dört milyon T L'nin üstünde. Yani dizel versiyon dört milyon iki yüz elli bin T L, benzinli versiyonsa dört milyon üç yüz on bin T L'lik bir etiket fiyatına sahip iki bin yirmi dört yılı Haziran ayı itibariyle. Sonuca gelecek olursak ben yeni Skoda Superb'i çok beğendim. Özellikle sedan bir otomobil arıyorsanız, yani böyle hem ailenizle hem makam kullanımı da yapabileceğiniz geniş bir araç arıyorsanız bence yeni Skoda Superb eskiden olduğu gibi bu beklentileri çok iyi bir şekilde karşılayabiliyor. Ben eğer böyle bir araç arıyor olsaydım tercihimi kesinlikle bu otomobilden yana kullanırdım. Şimdi videomuzu kapatırken şu testi de hep birlikte yapalım. Evet, gördüğünüz gibi bana direksiyonu tutmam gerektiğini söylüyor. Bir fren yaptı. Beni uyandırmaya çalışıyor. Emniyet kemerimi çılgın gibi titretiyor. Frenler yapıyor. Flaşörleri yaktı ve beni yolun ortasında durup olası bir kazadan kurtardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.